Arkadaşlar, yine bir öğretici videoyla karşınızdayım. Herkesin kafasına takılmıştır bu işle uğraşan genç ya da yaşlı hangi çekirdeği nerede kullanmam gerektiği. Piyasada bir sürü çekirdek var. Bunları firmaların kataloglarına bakarak öğrenebilirsiniz ama İngilizcesi pek iyi olmayan arkadaşlar için açıklamaya çalışayım ben. Normal bir güç trafosu yapmak istiyorsanız yüksek frekanslı, işte full bridge, half bridge, pull push gibi topolojileri yapmak istiyorsanız ortası boşluksuz E tipi veya boşluksuz toroid trafo kullanabilirsiniz. Bunların kendi içinde avantajları, dezavantajları var. Toroid kullanmanızın avantajı biraz daha yüksek verim alırsınız. Manyetik kaçaklar az olur. Fakat izolasyonu falan biraz sıkıntı. Ve baskı devrede fazla yer kaplayabilir. O yüzden sıkıntı. Bir de toroidin şöyle bir avantajı var. Aynı toroidden iki tane varsa üst üste koyup daha büyük nüve elde edebilirsiniz. İkisini bir sarabilirsiniz. Şekilde görüldüğü gibi. Aynı nüveden iki tane sarılmış bu mesela. İki kat güç elde ediyorsunuz böyle olunca. Bu trafonun da ETD tipini ve bunlar da daha basit, yani sarım şekli, izolasyonu falan daha basit oluyor. Daha pratik. Bu nüveleri half bridge, full bridge, push pull da kullanabilirsiniz ama iş flyback'e gelince bu nüveleri kullanamazsınız. Gap'li nüve kullanmanız gerekiyor. Açıklığı gördünüz mü? Gap aralığı olması gerekiyor nüvede. Topolojiye göre bu gap aralığının büyüklüğü değişebilir flyback'te. Veya Magnetics'in kool mu materyalleri var flyback için. Gap'siz ama gap'li gibi aynı işlevi görüyor. Veya toroid kool mu'lar var. Aslında kool mu flyback için pek uygun değil. Daha çok şok bobinleri falan için uygun. O yüzden MPP materyal bulabilirseniz MPP tavsiye ederim. Ben Magnetics'ten örnek istedim, göndermedi. Onun yerine gap'li trafoyla flyback çalışması yapacağız. Türkiye olunca göndermiyorlar örnek ürün. Bana satmaya kalktı. Çok pahalı. Türkiye distribütörü satmaya kalktı oradan örnek isteyince. O da acayip fiyat çektiler. Hiç gerek yok.
Geçiyoruz. Kullanım alanınız pulse trafosu olacaksa arkadaşlar, hani MOSFET sürmek için PWM ile MOSFET'ler arasında bir pulse trafosu oluyor. O olacaksa çok yüksek permeability, yani çok yüksek geçirgenliğe sahip nüvelere ihtiyacımız var. Neden çok yüksek geçirgenlik? Daha az spir sayısıyla nüveyi halledebilmek için. Fazla spir sayısı parazit oluşturacaktır gate transformatörlerinde. Buna önerebileceğim trafolar bunlar. Bu Epcos'un T38 materyali, bu iki mavi olan. 10.000 permeabiliteye sahip. Şunlar da Çin muadiller onun. Yeşil toroid diye geçer AliExpress'te falan. Bunlar da 10.000 permeabiliteye sahip. Bunları daha ucuz bulabilirsiniz AliExpress'te. Şurada Ferrox Cube'ün 12.000 geçirgenliğe sahip. Değişik bir nüvesi. Çok küçük ama çok büyük işler yapıyor. Bu Epcos'un T38 materyalini aynı zamanda ve şu yeşil nüveyi aynı zamanda line filter olarak kullanabilirsiniz. Az turla çok yüksek mikrohenry'li line filterlar yapabilirsiniz bunlarla. İş Class D çıkış bobinine gelince ya gap'li nüve kullanacaksınız böyle daha küçük. N27 gap'li materyaller uygundur. Kool mu falan da uygun olabilir ama denemedim yani, MPP falan uygun olabilir. Ama Coolmo'nun kayıpları biraz yüksek MPP'ye göre. Ya da Amidon firmasının ürettiği iki materyal toroidler. Bu mesela T106'ya 2. Class D çıkış bobini için bu. Yaklaşık 1 kilowatt'a kadar güçteki amfiler için T106 2 materyal kullanabilirsiniz. Şurada yine Amidon firmasının T26 materyali. Arkadaşlar T26 SMPS'lerde çıkış filtresi olarak kullanılıyor. Bunu bilgisayar power supply'lerinden de sökebilirsiniz yani. Rengi böyle. Sarı ve beyaz. Bir de bunun daha yüksek frekansları için olanı var. 52 materyal diye geçiyor. Onun renkleri yeşil, dışı yeşil, şu kısmı mavi oluyor. 150 kHz üstü SMPS çalışması yapıyorsanız şok bobin olarak onu kullanabilirsiniz. Bu 50 kHz altı için uygundur. Şu an elimde yok ondan.
PFC yapmak istiyorsanız yine gap'li bir nüve kullanmak zorundasınız. Kool mu veya Sendust var. Arnold diye bir firma var. Onun Sendust materyalleri var. Onları kullanabilirsiniz. MPB kullanabilirsiniz. Şu belki olur. Class D çıkış bobini. Ama o fazla şeye gelmez galiba. Baskıya gelmeyebilir. Gap'li veya MPP veya Sendust kullanacaksınız arkadaşlar PFC için. Balon diye tarif ettiğimiz transformatörler var. Yani balans, unbalance, bir tip pulse trafosu gibi. Bu nüve kool mu mesela onun için çok uygun bir nüve. Kool mu daha çok balon uygulamalar için uygundur. Videomu beğendiyseniz like butonuna basın, abone olun. Yeni videolar gelmesi için bu önemli arkadaşlar. Görüşmek üzere.